Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere MXTron mx.com adlı sitenin tanıtımını yapacağım. Sitemizin kayıt olma ekranı bu şekilde. İsterseniz hep birlikte siteye kayıt olalım arkadaşlar. Buradan alan kodunuzu gireceksiniz. Ben hemen TR'yi bulayım.
Bir mola veriyorum ya, yeter ya.
Heh, buldum arkadaşlar. Buraya telefon numaramızı giriyoruz. Buraya şifremizi gireceğiz arkadaşlar. Buraya şifremizin tekrarını. Buraya size vereceğim açıklamadaki davet kodunu. Burada da yanında görmüş olduğunuz doğrulama koduna gireceksiniz ve kayıt olmak dediğinizde arkadaşlar kayıt başarılı gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, sitemizin arayüzü bu şekilde. Burada toplam hesap sayısı, transaksiyon sayısı, blok yüksekliği, temel tokenlerin taşıma ve aşağıda da TRX MX hakkında grafiği gözüküyor arkadaşlar. Burada şimdiki ödülleri, transaksiyon sayısını 24 saatlik ve transaksiyon sayısını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada TRX MX ekosistemi var. TRX MX cüzdanı var arkadaşlar. Burada TRX MX müşterilere yatırım araştırmalarından önce yatırım tutuşmalarından maliyetlerin sürekli büyümesine yardım etmek için yatırım tutuşmalarından birinci durak özel yatırım danışma hizmetleri sağlanıyor diyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz şeyleri, yapılar ve hizmetleri görüyorsunuz. Burada yüksek ödül, yüksek yatırım, yüksek gelir kısımları var arkadaşlar. Burada TRX MX Network hakkında daha fazla bilgilere buradan erişebilirsiniz. Invest yatırım kısmına bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar sizi bilgilendirmelerden veriyor. Günlük para çekme limitlerinden. Ondan sonra bonuslardan bahsediyor. Bunu kapatıyorum. Burada total bakiyemizin 1000 TRX olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Benim davet koduma siteye giriş yaptığınızda size bu bakiyeyi veriyor. Burada dil seçenekleri var. Buradan Türkçeyi seçiyorum. Birçok dil seçeneği de mevcut gördüğünüz gibi. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar. Buradan çıkış yapıyorum. Burada ulaşabileceğiniz Telegram adresi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burada depozito, para çekme, takım paylaş, kazanç ve çıkış yap butonları mevcut. Paylaş butonuna devam edelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir bağlantı adresimiz var. Bu bağlantı adresimizi kopyalayıp arkadaşımız siteye kayıt edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Takım kısmında bununla alakalı. Burada levelleri görüyorsunuz. Level 1, level 2, level 3 şeklinde 3 tane kısım var. Siz ne kadar arkadaşınız siteye kayıt ederseniz o kadar leveliniz artıyor. Leveliniz arttıkça siteden aldığınız para ve ödüller de artıyor arkadaşlar.
Burada kazanç kısmı var arkadaşlar. Burada Cloud Mining, bulut madenciliği yapılıyor arkadaşlar. Burası bir 65 TRX'lik bir bakiye veriyor. Bunu alabilirsiniz buradan. 24 saat ticaret kazancımız da yüksek arkadaşlar. Buradan hepsini görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Gelirinizi ölçmek için. Buraya hesabımızdan çıkış yapabilirsiniz. Burada cüzdan hesabımızdaki bakiye ve terfi hesabımızdaki bakiye görüyoruz. Burada Tron milyoner olmak için katılın. Detayları zaten size ticaret kısmında göstereceğim. Ticaret kısmında da gördük zaten arkadaşlar. Burada platform veri ekranı var. Burada birikmiş kar, burada üyelik numarası görüyorsunuz. Burada hakkımızda kısa var. Elimizden gelen en iyisini yapıyoruz demişler. Burada küresel ortakları görüyorsunuz. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, Bitmain, Binance, CoinMint, Huobi ve Oxys olmak üzere 8 şirketi işbirliği içindeler. Ticaret kısmı arkadaşlar. Burada size göstermiştim bunu zaten. Invest yatırım kısmı arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Burada share paylaşım butonu var arkadaşlar. Burada arkadaşınızı bağlantı adresinize siteye kayıt ederseniz site size para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. Burada benim kısmım var arkadaşlar. Burada toplam bakiyemiz, depozito ve para çekimi butonlarını, TRX depozito miktarını, burada uygulamanın hizmetlerini görüyorsunuz. İsterseniz siteye beraber size bir para transferinde bulunalım arkadaşlar. Buraya geldik. Depozito kısmına girdim arkadaşlar. Buradan adresimi kopyalıyorum. Ben Binance kullanıyorum. Siz BTC tane para bulan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Buraya yapıştırdım. TRC 20 adresini dedim. 20 TRX'lik bir para transferinde bulunacağım. 1 TRX harç kesiyor. Kessin, sıkıntı yok. Onayla dedim arkadaşlar. Hemen kodlara girelim. Telefonumuza geldi. Hemen mailimize geleni de bakalım arkadaşlar. Bunu da kopyalıyoruz mailimize geleni. Gönder dedik arkadaşlar. Ve para çekme talebimiz gönderildi gördüğünüz gibi. Buradan da işlemimizin complete olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben hemen siteye geri döndüm. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı benim. Şimdi siteye paramızın gelmesini bekleyeceğiz. Siteye para geldiğinde de arkadaşlar size para çekme butonunu göstereceğim. Şimdi bekliyoruz işlemimizin onaylanmasını. Arkadaşlar Binance'te kontrol edelim tekrardan. İşlemimiz complete oldu gördüğünüz gibi. Hemen siteye geri döndük. Depozito kısmına geldik. Ve depozito miktarını alın dedik arkadaşlar. Buraya yüklediğimiz miktara gireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siteye paramız geldi. Şimdi siteden nasıl para çekilir onu göstereceğim. Withdraw kısmına geldim arkadaşlar. Benim param Basic Account olduğu için Basic Account'u seçiyorum. Buraya günlük para çekme limitim 0.559'muş. Ben de o kadarını giriyorum. Buraya wallet adresimi yapıştırıyorum arkadaşlar. Buraya da siteye giriş yaptım. Şifremi gireceğim arkadaşlar.
Confirm dediğimde arkadaşlar para çekme gördüğünüz gibi başarılı arkadaşlar. Bakiyemiz üzerine düştü gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle bir videoda daha takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.